Nasıl bir diyardan bir diyara gitmenin güzergahı var ise, bir ilmin usulü var ise, ebedi aleme insan olarak gitmenin de bir yolu yordamı vardır elbet.
Bunun yolu nedir şeyhim?
Emanetlere sahip çıkmak evlat. Evvela gönlümüzü temiz eyleyeceğiz. Zira bir kutsi hadis der ki, yere göğe sığmadım. Bir mümin kulumun gönlüne sığdım. Aklımıza sahip çıkacağız evlat. Onu boş işle meşgul etmeyeceğiz. Zihnimiz her daim hayırlı işler için çalışacak. Dünyaya sahip çıkıp tüm alemi mamur eyleyeceğiz. Bir taşı taş üstüne koyarken de cümle alemi düşünüp kimseyi incitmeyeceğiz. Alemi çirkinleştirmeyeceğiz. Hayvana zulmetmeyeceğiz. Tabiatı insan çöplüğü haline getirmeyeceğiz.